Fenerbahçe, kayıtlı sermaye tavanın artırımıyla ilgili Kamuyu Aydınlatma Platformu'na bir bildirimde bulundu. Sarı lacivertli kulüpten yapılan bildirimde kayıtlı sermaye tavanının 1 milyar 250 milyon TL'den 6 milyar 250 milyon TL'ye çıkarılması için yapılan başvurunun onaylandığı belirtildi. Fenerbahçe'nin açıklamasında, şirketimiz Yönetim Kurulu'nun 25 Temmuz 2025 tarihli toplantısında, Sermaye Piyasası Kanunu'nun 18 NCİ maddesi hükmü ve Sermaye Piyasası Kurulu'nun 2. 18 ila 1 sayılı kayıtlı sermaye sistemi tebliği çerçevesinde şirketimiz mevcut 1 milyon 250 bin 000 TL, 1 milyar 250 milyon Türk lirası, kayıtlı sermaye tavanının 6 milyon 250 bin 000 TL, 6 milyar 250 milyon Türk lirası, na artırılmasına, bu çerçevede şirketimiz esas sözleşmesinin paylar başlıklı 6 NCI maddesinin ekteki şekilde tadiline karar verilmişti denildi. Açıklamada ayrıca, esas sözleşme değişiklikleri, 10 Eylül 2025 tarihinde, bugün, yapılan olağan genel kurul toplantımızda pay sahiplerinin onayına sunulmuş olup, esas sözleşme tadilinin onaylanmasına karar verilmiştir ifadeleri yer aldı.